Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kıymetli izleyicilerimiz, ailemizden sonra en yakın sosyal çevremizi komşularımız meydana getirir. İyi veya kötü günlerimizde içinde bulunduğumuz şartlar en yakın çevreyle temas halinde bulunmayı gerektirir. Darlık zamanında yardımlaşma, normal zamanlarda ziyaretleşme, sır sayılabilen durumları gizleme, birbirinin halinden etkilenme, hatta komşunun mülkünü satın almada öncelik hakkına sahip olma gibi unsurlar, komşulukla ilgili bir dizi hak ve sorumluluğun temelini oluşturur. Çünkü biz biliriz ki komşu kapının değil kalbin yanındaki kişidir. Komşuluk sadece evlerin birbirine yakınlığı değildir. Komşuluk sorumluluktur, samimiyettir, paylaşmaktır. Komşuluk çocuğunuzu gönül rahatlığıyla emanet edebilmektir. Evde olmadığınızda komşular var, bir şey olmaz diyebilmektir. Bundan dolayıdır ki İslam komşuluğu yalnızca bir sosyal ilişki değil, imanın ve ahlakın göstergesi saymıştır. Abdullah bin Amr'dan rivayete göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Allah katında dostların hayırlısı arkadaşlarına hayırlı olan, komşuların hayırlısı da komşularına hayrı dokunanlardır. Yüce Allah Nisa suresinde bizlere şöyle buyurur. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anaya, babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve elinizin altındakilere iyilik edin. Şüphesiz Allah kibirlenen ve övünen kimseleri sevmez. Rabbimiz önce kendisine ibadet etmemizi, hemen ardından anne babadan sonra komşuya ibadeti zikrediyor. Bu bize gösteriyor ki komşuluk sıradan bir ilişki değil, Allah katında değerli bir sorumluluktur. Yakın komşu evin bitişiğinde olan, sık görüştüğünüz, sürekli iletişimde olduklarınızdır. Uzak komşu, mahalledeki diğer insanlar, hatta günümüzdeki dijital ortamda bile iletişim kurduğumuz çevredir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında komşuluk çok büyük yer tutar. Öyle ki Cebrail aleyhisselam sürekli komşu hakkında tavsiyelerde bulunmuş. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de Cebrail aleyhisselam bana komşu hakkında o kadar çok tavsiyede bulundu ki onu mirasçı kılacak sandım buyurmuştur.
Komşularımız zor zamanlarımızda yardım istediğimiz, sevinçli anlarımızda mutluluğumuzu paylaştığımız insanlardır. Bu açıdan onlar sanki ailemizin birer üyesi gibidirler. Bu sebepten aile üyelerine gösterilen ilgi ve alaka komşulardan esirgenmemelidir. Dert ve problemleriyle yakından ilgilenilmeli, sevinç ve üzüntüleri paylaşılmalıdır. İnsan hayatına yön ve şekil vermeyi amaçlayan dinimiz işte bu bakımdan komşuluk ilişkilerine özel bir önem atfeder. Toplumlar aileden oluşur ama ailelerin huzuru komşularla başlar. Eğer apartmanda her kapı birbirine kapalıysa o bina huzurlu değildir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir hadisinde iyi komşu cennet sebeplerindendir buyurmuştur. Demek ki sadece oruçla, namazla değil, güzel komşuluk da bizi cennete götüren bir yoldur. Bir genç çocuk her gün mahallede süt satan kadından bir bardak süt ister. Annem hasta der. Kadıncağız her seferinde ücret almadan sütü çocuğa verirmiş. Yıllar böyle geçti. Çocuk büyüdü, hayat kendi yolunda aktı. Bir gün o kadının kendisi hastaneye kaldırıldı. Ameliyat olması gerekiyordu ama parası yoktu. Tam umutsuzluğa kapıldığı anda bir doktor çıktı ortaya. Masrafları üstlendi, ameliyat gerçekleşti. Kadın iyileşince durumu öğrendiğinde çok şaşırdı. Odaya bırakılan küçük bir not vardı. Borç yıllar önce verdiğiniz o bardak sütle ödenmiştir. Komşusuna yapılan küçük iyilikler yıllar sonra hiç beklemediğin şekilde karşılık bulur. İyilik zamanı ve mesafeyi aşan bir yatırımdır. İşte komşuluğun sadakası sadece dünyada değil, yıllar sonra kalpte de yankılanır. Ey gönül kardeşim, unutma ki komşun senden razı olmadan Allah da razı olmayabilir. Komşuluk dini sadece yaşamak değil, yaşatmak demektir. Bir selamla bir kalbi onarabilirsin. Rabbim bizi merhametiyle komşusunu kuşatanlardan, gönlüyle duvarları aşanlardan ve komşuluk ahlakıyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu olanlardan eylesin.